Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Karnelerinizi aldınız. Umarım hepinizin dersleri son derece iyidir. İnşallah herhangi bir sorun yoktur. Ee, bugün efsane Varan ile önce İzmir, sonra oradan da Antalya yolculuğu yapacağız. Tabii bu yolculuğu yaparken muhabbetimiz de eksik olmayacak inşallah. Şimdi bir çıkalım yola bakalım şu Setra'mızla. Varan Turizm'e ait üstü cam kaplamalı Setra. Tabii yine <laughs> otogarda olduğu gibi, gerçekten Esenler Otogarı'nda olduğu gibi yine dar peronlardan çıkmak için uğraşacağız. Bu taraftan çıkacağız mecburen. Ne yapalım? Yavrum benim be. Setra da yakıyor bu arada, değil mi? Bu arada kapıları vesaire açılıyor herhalde bunun. Ama ben her zamanki olduğu gibi e, yine kapılarını vesaire açamadım. E, bir türlü beceremiyorum abi. Birisi bana bunu öğretsin. Bismillahirrahmanirrahim. Yolculuğumuza çıkalım. Bu arada güzergah hakkında size bilgi vermek istiyorum. Ben bu güzergahı bir türlü beceremedim. Çünkü neden? M tuşuna basıyorum. Daha önceden seçilmiş olan güzergahı sil diyorum. Navigasyonu sıfırla diyorum. Fakat bir türlü bu işi beceremedik. Van-Ankara yolculuğumuzun şeyi, e, güzergahı kaybolmadı. Bunu bir türlü beceremedim. Valla yardım ederseniz sevinirim valla. Bu arada otogar çıkışı da herhalde şuradan, değil mi? Şöyle yavaşlayalım. Bu arada inşallah dediğim gibi video başındayken inşallah karneleriniz falan ne oldu? Daha bismillahirrahmanirrahim. Abi dar yapmayın işte buraları ya. Ondan sonra lan araba niye geri geri gitmiyor? Haydi sıkıştık mı yine biz buraya? Çıksana lan. Oğlum çıksana. <laughs> Uçaktan daha hızlı dedik. Fakat abi şu göbekten dönelim en iyisi ya. Şu göbekten dönerek gidelim biz, değil mi abi? En iyisi o şekilde döneceğiz. Bu arada burada da böyle bir göbek yoktu ama böyle bir göbek yaparlarsa güzel olur yani. Vallahi herhalde Antalya'ya gidemeyeceğiz biz. <laughs> Tahminim o. Dar. Allah. Abi çok alçak bu ya. Bütün otobüslerde Bu arada retardara asılıyoruz ama bana mısın demiyor, bu retardar tutmuyor. Kilometre otuz dokuz. Son dişe indirdik anca. Retardarında bir arıza var bunun herhalde. Polis kontrol noktasına da geldik bu arada. Ne yapacağız şimdi burada? Abi güzergah hala hesaplanıyor diyor. Ne kadar deniyor bir durum bu ya. Abi niye bu kadar çok yaylanıyor bu otobüs? Benim bindiğim otobüslerde hep bu sorun var ha. Neden bu sorun yaşanıyor ben onu anlamadım. Otobüs de otobüs yani ha Setra. Uçaktan bile hızlı dedik ama. Değil mi gideceğiz? Abi bu bizi nereye götürüyor? Ben bilmiyorum. Hadi bakalım hayırlısı. Aga biz nereden çıktık ya? Allah Allah. Neyse. Hadi bakalım. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Nereye gittiğimizin de farkında değilim yani. Şu anda bir rota verdi. İnşallah Ankara'ya doğru gitmeyiz. İzmir, Antalya derken. Bu arada İstoç'a geldik biz. Haydi İstoç'un içinden yol verdi bu. Bu arada Ankara'da varan yolculuğumdan size biraz bahsedeyim. Biliyorsunuz. Bir dakika abi, yolları karıştırmayalım. Ankara'ya e, Varan Turizm'in aracıyla beraber bir yolculuk yaptık. Çok güzel bir video çektik biliyorsunuz. Birçok yorum geldi bu konu, e, yolculuk hakkında. İşte şoförlerin dikkatsiz şekilde kullandığı, işte emniyet kemeri takmadığı, e, telefonlarıyla çok sık oynadıkları konusunda birçok olumsuz yorum aldık ama e, genellikle tüm firmalarda arkadaşlar bu şekilde. Çünkü neden? E, şeylerin, otobüs şoförlerinin e, mutlaka ve mutlaka gittikleri ildeki yazıhanelere bilgi vermeleri gerekiyor. E, bu yüzden dolayı araç telefonları var biliyorsunuz, her firmanın otobüsünde bir araç telefonu mevcut. E, bu telefonla anlık olarak e, yazıhane aradığı zaman e, bilgi vermek zorundalar. Yani bu sadece Varan Turizm için veya X firma için geçerli değil, e, tüm firmalar için geçerli. E, genellikle muavin arkadaşlarımız bu işi yapmadıklarından dolayı e, bu olay e, şoförlere kalıyor. Ha diyeceksiniz ki yedek şoförü var, o neden görüşme yapmıyor? E, o da görüşme yapamıyor çünkü neden? E, biliyorsunuz yatakhanede yatıyor, aracın yatakhanesinde, yani o alt kısımda yatıyor. Ondan dolayı o da görüşemiyor. Bu kez ne oluyor? İş tamamen ve tamamen Şoför arkadaşımıza kalıyor. Bu arada inşallah doğru gidiyoruzdur ha. Ee, onun için bu türlü yorumları, e, üzülerek okudum. Çoğuna cevap vermeye çalıştım. Fakat işte maalesef ve maalesef sektörün, e, en büyük sorunlarından bir tanesi bu araç telefonları. Tabii muavin kardeşlerimiz neden bakmıyor bu aracı, e, araç telefonlarına derseniz, e, muavin arkadaşlarımızın da işi çok. Gerçi çoğu firmada bakıyorlar şimdi, haklarını yemeyeyim ama bu arada biz nereye gidiyoruz aga? Edirne gösterdi sanki. O an başka yere gitmeyelim. <laughs> Uçaktan bile hızlı derken, e, yine kaybolduk sendromu yaşayacağız herhalde ya. Öyle gözüküyor. Trakya'ya doğru gidiyor gibi gözüküyor. Trakya yollarına mı vurduk? Ne yaptık aracı bilmiyorum ki. Durun, müsait bir yerde duralım otobüste de bir bakalım bizim şeye. Yavrum benim be, nereye gidiyor Varan ha? Üstü camlı Setra en sevdiğimizden. Bu sanki bizi Trakya'ya götürüyor gibi ya. Bu Trakya yolu. Burada sağ tarafta biz duralım abi. Böyle yanaşalım şuraya. Bu arada kulaklıkta ne oldu? Burası neresi abi? Malof mu? Bir dakika. Evet, Malof burası. Bir dakika beyler. Uçaktan da hızlı. Abi biz nereye gidiyoruz? Bir dakika, kapat onu. Şöyle İzmir işaretle. Bakın işaretlemiyor İzmir'i. İzmir'in dışına geliyorum. Yine işaretlemiyor. E, burada navigasyonu sıfırla yok. Bu yolculuk bizim Best One yolculuğumuzda o kalmış. E ne yapacağız abi? Bir ve şöyle mi yapalım? Biri buraya getirelim. Ha, birincisi buraya gidecek. Dur bakalım şimdi ne verecek rota? Heh, rota terse döndü. Demek ki oldu. Oldu. Evet. Şimdi bakalım ne olacak? E, tersteyiz. Yolu bulamayacak bu otobüs. Vallahi bulamayacak. Uçaktan hızlı dedik ama <laughs> hızlı hızımız kalmadı. E, dönecek yer var mı burada acaba? Yok aga, bu bizi Avrupa yoluna vurdu. Allah Allah. Edirne yazıyor. Bu ne lan? Kantara girmenize gerek yok demiş. E, İzmir yolu yalan mı oldu bize? Büyük bir ihtimalle İzmir yolu yalan oldu gibi gözüküyor.
Aga be. Nasıl yapacağız biz bu işi? Bir dakika, güzergah hesaplama diyor. Abi versene güzergah. Abi bu herhalde biz şey kullanıyoruz ya. Huawei midir nedir o telefonu kullanıyoruz ya. Google yasakladığı şeyi nedir adı Maps'i göstermiyor. <laughs> Dur bakalım şu Esenyurt'tan çıkalım biz. İnşallah çıkış vardır. Sinyalimizi verelim. Uçaktan hızlıymış. Nereye hızlı be abi? Biz daha yolu bilmiyoruz. Başlıkta clipart mi deniyor? Clipart mı deniyor? Öyle olacak herhalde ya. Nerelere geldik biz yine ya? Ulan şu İstanbul'u hiç sevmiyorum ha. Vallahi sırf bu yüzden. Siz de hep diyorsunuz abi otogara git, otogara git. Otogara gidiyoruz aga. Ondan sonra kayboluyoruz biz İstanbul'da. İstanbul'a onun için gelmek istemiyorum ya. Hadi abi navigasyon çalış artık ya. Allah. Navigasyon da çalışmıyor. Rötarları ısıtalım biraz. Bu arada e, Varan Turizm'de biliyorsunuz Ankara yolculuğundan tekrardan bahsetmek gerekirse muavin arkadaşımız gerçekten çok başarılı bir muavindi. İnşallah e, üniversite sınavlarına girecekti yanlış hatırlamıyorsam. İnşallah o sınavlardan e, başarıyla geçmiştir. Buradan da kendisine sevgilerimi iletiyorum. İletiyorum da kaybolduk biz. Oğlum nerelere geldik biz ya? Neresi Atatürk Havalimanı diyor. Beylikdüzü Avcılar diyor. Ee, biz yeniden otogara mı dönüyoruz acaba? Ulan Setra. Canavar gibi otobüsün de işte kıymetini bilmiyorlar. Bu arada Setralar hakkında biraz bilgi vereyim size. Yolcu bakımından inanın bana e, Travego'yu bile katlar. Yolcunun e, yani yolculuk kalitesi bakımından diyeyim size. E, çok üstün bir seviyede. Ama işte masraflı olduğu için firmalar sevmiyor bu aracı. Biraz masrafı bol olduğu için. Yoksa gerçekten yolculuk yapacak otobüslerden bir tanesidir. Avcılar diyor. Bizim avcılarda işimiz yok. Bu arada otogara biz geri dönüyoruz herhalde. Öyle gibi geliyor içimden. Abi rötarları çekiyoruz hiç bana mısın demiyor. Beş kademeye götürdük. Bunun rötarlarında iş yok. Anlaşıldı. Abi bir hesapla şu güzergahı ya.
Niye vermiyor bu güzergahı ya? Vah vah. Vallahi bu Euro Truck Simulator iki, ondan sonra Otobüs Bus, Bus Simulator Ultimate. Vallahi hadi bu benim salaklığımdan diyelim. Ama Ultimate'de hepten kafayı sıyırtıyoruz. Bunda da abi yol problemimiz var. Yine geldik bir yerlere. Uçaktan hızlıymış. Nereye uçaktan hızlı? <laughs> Benim sayemde değil uçağın yanından geçmek. Abi üç yüz iki ile daha erken giderler vallahi. Bir de altımızda son model yani şıkır şıkır bir otobüs var ya. Burada nerelere geldik biz ya? Burası ne? Ha, bir tane otobüs gördüm, dur. Burası otobüslerin girdiği yer demek ki. Takip etsek mi acaba şunu ya? Bu ne, Asya turu mu? Ha, Asya turu. Bu kesin Sakarya'ya gidiyordur. Aslında bunu takip etmemiz lazım bizim. Nereye geldik aga biz? Gümrüğe mi geldik? Ali Beyköy'e mi geldik biz? Aa, buradan dönüş yok. Dön bakalım, dön hadi dön. Nasıl döneceksek buradan da. Şöyle kafayı şuraya verelim. Gel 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 gel. Rehberleri devre dışı bıraktık zaten. Gel. Vurmayalım arkaya. Durun. Görüş kamerası açık değil. Tamam. Evet. Kazasız belasız döndük. Bir dakika abi. Sağa çekelim biz. Sağa çekelim reis. Şuradan bir daha bakalım. El freni de çekelim. M'ye basalım. Ya reis bunu biz nasıl şey yapacağız ya, iptal edeceğiz? Yok aga, iptal olmuyor yani. Van'da kaldı. <laughs> Bizim harita. Ha, şöyle mi çizelim? Bir dakika.
Aga nasıl olacak bu iş ya? Şunları silelim. Sil. E, şunu da sil. İzmir'e getir. Baba ver şu rotayı ya. Navigasyonu sıfırla diyorum. Biz bu işi beceremeyeceğiz arkadaşlar. Anlaşıldı. Anlaşıldı abi. O neden o silinmiyor? Navigasyonu sıfırla diyorum. Hala silinmiyor. Kafam karıştı yemin ediyorum. Buradan sağa geliş yok. Sola geliş yok. Edirne yazıyor. Edirne, Tekirdağ sağ taraf diyor. Acaba Çanakkale'ye gitsek Çanakkale üzeri mi yapsak? Allah rızası için şu videonun altına yazın arkadaşlar. Bu nasıl sıfırlanacak ya? Lan, ha şu hası da takip edelim abi. Takip edemiyoruz. Mecbur istikamet sol. Ah. Abi bizi zorla Edirne'ye getiriyor ya. Ulan Travegocu hep senin yüzünden bu. Vallahi bak. Hep senin yüzünden bu Travegocu. Senin nazarın değiyor bana. Buna emin oldum yani. Bir şu İpek yoluna çıksak. Tekirdağ, Edirne, Ankara diyor. Ha, tamam Ankara yoluna girelim biz. Dur bir dakika. Şöyle bir sol şeridi kapatalım biz. Şimdi burada da yol biter Allah bilir. Bir dakika burada ne diyor? Beylikdüzü Avcılar istemez. Bir dakika abi. Ankara yolu tamam. Kaptır Ankara'ya. Kaptır Ankara'ya abi. Şöyle bir gidelim yavaş yavaş ya. Baran'la. Koçum benim be. Gidiyor be. Araç gidiyor araç. Allah. Aga yok yok. Bizim çıkmamamız lazım bu şeye. <laughs> Kameraya çıkmamamız lazım bu şekilde. Vallahi vurup vurup duruyoruz yoksa. Ben şu dışarıdan kamerayı bir türlü beceremedim. Bu arada a- araba ne oldu ama? Ha?
Yolda kayboldum. Ne güzel gidiyor ama Setra ya. Candır Setra, candır baksana. Çok da yakışıklı, dingilli de. Sevdiğimizden. Çok canlar yakar bu otobüs, çok. Neyse biz araç içine girelim. Burada dışarıdan acayip acayip sesler geliyor. Bina mı yıkıyorlar bilmiyorum ama langır lungur bizim mahallenin de sesi kesilmiyor. Abi şu Ankara yoluna bir çıksak. Kaçıncı para ödeyişim ya? L G S'den geçelim biraz. Hep bunlar firma kesecek. Uçaktan hızlı ha. <laughs> Başlığa bak, uçaktan hızlı. İstanbul diyor, Hadımköy, Edirne. Direkt abi. Direkt babacığım. Ankara yoluna sapacağız. Burada ne yazıyor? İstanbul diyor. Geç abi. Edirne yolunu takip edelim. Ankara'da yazıyor muydu orada? Ankara yoluna girmemiz lazım. Bahçeşehir'e mi geldik biz? Nereye geldik ya? Büyük bir ihtimalle Bahçeşehir. Bu niye burada durdu manyak? Oğlum geçme önüme lan. Ah, ah. Mazotumuz da bitti. Bir dakika abi, kaçırmayalım. Burada ne diyor? Tekirdağ, Edirne diyor. Ankara yazısı gitti. Ankara neredesin baba ya? Gözünü seveyim ya. Ankara. Ne yazıyor? Çatalca, Tekirdağ, Hadımköy, Beylikdüzü, Büyükçekmece. Burada ne yazıyor? Bir dakika. Aga bir dakika, biz buradan dolanıp oradan mı gelsek? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika birader. Bana müsaade et.
Abi karıştı. Of. Deli olmak işten değil ya. Bir dakika ya, şu büyük haritayı açsak. Bizim haritanın kafası yanlış gösteriyor. Beyler ben bu işi çözemedim ya. Vallahi çözdüğüm zaman yaparız. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Bu işi deli eder adamı. <laughs> İstanbul'dan çıkamıyoruz. Navigasyonu sıfırlayamıyoruz. Hala Van Ankara kalmış. Navigasyonu sıfırla diyoruz, olmuyor. Hadi cümleten iyi tatiller. Umarım tatil dilediğiniz gibi geçer. Eğlenirsiniz. Memleketinize gitmek isteyenler inşallah e, huzur içinde kazasız belasız bir şekilde memleketlerine gider. İnşallah sevdiklerinizle güzel bir tatil geçirirsiniz. Aman maskelerimizi takalım. Bir buçuk metre mesafe ve ellerimizi yıkayalım. Allah'a ısmarladık.